Ben Fevzi Bakan, Şanlıurfa Siverek ilçesindeyim. Ben şu anda cezaevinin ihalesini, açık cezaevinin ihalesinin tamamının anahtar teslim şeklinde almışım. Bizim süremiz yaklaşık 360 gün. Şu anda hedefimizde eğer kış bana fazla bir zarar, yani bir engel çıkartmasa ben bunun 10 ay içerisinde cezaevinin komple teslim etmeyi düşünüyorum. Zaten ben yaklaşık şu anda 10-15 gündür başlamışım. Yani neredeyse işimin %10-15'ini yapmışımdır. Benim ekiplerim kuvvetlidir zaten. Her şey, malzeme burada. İnşallah güzel bir şekilde şu ana kadar yaptığımız işler, bunu da aynısını güzel bir şekilde DOMANİÇ halkına teslim etmeyi düşünüyorum. Burada memnun olarak ayrılmak istiyorum. Bu konuda kendimize güveniyoruz inşallah. Şu anda bir tarafta çatılarımız başlamış. Bir tarafta bizim alçı işleri başlamış, sıvacılarımız başlamış, çevre şu anda altyapılarımız başlamış. İnşallah güzel bir şekilde, erken bir şekilde sürede bunun size teslim edeceğiz. Ya şu anda ekip konusunda yaklaşık 100 kişi çalışıyor. Yani bir ekip, çatı ekibi ayrı var, sıva ekibi ayrı var, alçı ekibi ayrı var, çevre ekibi ayrıdır. Ondan sonra altyapının ekibi ayrı, elektrikçi ayrı. Yani şu anda yaklaşık 100 kişi çalışıyor. Eğer bizim, tekrar dedim, bu kışın bana eğer zorluk, yani bir engel şey yapmazsa ben daha erken inşallah bitiririm. Yani süreme yetişmeden ben bu işi toparlarım inşallah. Çünkü biz bir amele gibi görüyorsunuz, yani bizim şeyde bizim bir müteahhitiz. Hiçbir zaman bir yazıhanede oturmayız. Biz bizzat kendimiz işimizi takip ediyoruz. Bizim kontroller de haftada bir Ankara'da geliyorlar arkadaşlar. Her şeysinden kontrolünde birinci kalite olarak Adalet Bakanlığı'ndan, yani Allah'a şükür olsun hiç bizim bir eksiğimiz yoktur. Biz de işimiz başında olduğu zaman inşallah hiçbir yanlışımız olmadan işimiz kendimizin bir amele için, bir işçi için çalışıyoruz. İşimizi güzel bir şekilde size teslim ederiz Allah nasip ederse.
DOMANİÇ AK Parti İl Genel Meclis Üyesi Volkan Çelik. Domaniç'te yapılan cezaevi ile ilgili cezaevi yerine geldik. Müteahhitimizle bilgi aldık. Gerekli işlemleri yaptığını söyledi zaten. Biz de işimizin takipçisiyiz. DOMANİÇ için elimizden geleni yapmaya gayret gösteriyoruz. Hepinize teşekkür ederim.